Serhan, sen çamaşır toplamayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ama ben toplardım.
Ama sen yaramadın.
Hii, teşekkür ederim sana. Benim canım oğlum.
Ben kedi çocuğum çünkü hızlı toplayabilirim.
Bravo ya. Bizim çocuğumuz zaten çok da hamarat ya. Annesine yardım ediyor. Evet arkadaşlar. Serhan çamaşır toplamayı, evde yardım etmeyi çok seviyor. Siz de öylesinizdir inşallah.
Ay. <laughs> Düştü.
Ne oldu anneciğim? Olsun.
Düşecek kaldı arkadaş.
Olsun, bir şey olmaz.
Lazım.
Bir şey olmaz. Bravo sana. Ya sen bütün çamaşırları topluyorsun gerçekten. Ben inanamıyorum buna Serhan.
Toplarım, ben bir çocuğum.
Yani ben tahmin etmemiştim böyle toplayabileceğini. Anneciğim toplayabilir miyim dedim. Ben bu kadarını tahmin etmiyordum. Sen gerçekten büyümüşsün ya.
Evet.
Vallahi. Hadi bakalım. Sen...
Ay.
Ay düştü. Sen çamaşırları bitir. Ben kapatıyorum videoyu. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Ama biraz daha toplamam lazım.
Tamam, topluyorsun zaten. Çok güzel de topluyorum valla. Ellerine sağlık oğlum.
Rica ederim.
Öpüyorum seni.
Ay,